Evet tamam, gelirsin sen kendine.
Kaçıncı kasalar şimdi?
Bir tane bana PlayStation dört al.
Kanka üçüncüler diye biliyorum ben.
Üçüncüler.
üç üç evet üç üçüncüler.
Karşım odada istersen.
Ama bir inanma eksikliği var gibi.
Var var bende var ya şu an geldi vallahi. Ne niyeyse öyle geldi. Yani.
Sıçtı.
Baksana belli.
Kerem şovla lan. Hadi lan show must go on. Zaten bir mor öndesin.
Kır, kırmızı geliyor kırmızı.
Hadi Kerem.
Hadi iki mor yap şunu be. Hadi lan.
Kerem de bir ufak totem de fark ettin mi? Kasa açılırken bir tane daha çıtlattı ama çalışmıyor.
Evet evet Kerem öğrenmiş yalnız kasa açmayı.
Aynı biz.
Full mavi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Oğlum biz bugün niye böyleyiz ya? Bir kırmızı attı bu kadar yani.
Kardeş ne atacak her gün eldiven mi atacak amına koyayım?
Doğru. Oğlum gene kırmızı eldivenin bir
Kanka her yer ama
Atsın
altı.
biraz daha böyle mor atsın yani.
abi ne?
Çok mavi çıktı ya.
Kanka kırmızı eldivenin bir altı şimdi. Diren kardeşim orada tebrik ediyorum.
Ya tamam da çok mavi çıktı abi.
Aha.
Ya beni tebrik edersin tabii amca.
Kerem süpersin.
Girmedi ya PlayStation beş. Tebrik etmedi sabaha kadar pas ver.
Şuraya götürme fareyi.
<laughs>
Şimdi şöyle yapıyorum.
Bu ne ya?
Baştan sona.
Ya bu ne ya?
Aylin.
Ee,
Aha aha.
Kerem ne yapıyorsun oğlum?
Oh.
Oha çok gözüktü.
Tamam ben artık e,
Sen koydun kanka çocuğu.
<clears throat> Cantu abi vur artık.
Dördü mü açıyor?
şovumu yapıp geçeyim.
Vur vur
Son kasamı.
Dördü açıyor.
ünlesin.
Dört
Dördü mü?
Dördü açıyorum.
Dört mü son mu?
dört son değil. Dört dört.
<clears throat> Hadi bakalım.
Vur vur ünlesin abi. Bu sesi dinlesin.
Herhalde kapandı bu konu diye düşünüyorum mu?
Oo! İki morun arasındaki mavi.
Şuradan kardeşim
Kerem dördü aç bakalım.
Tamam abi.
şurada tut fareyi.
Tamam.
<laughs> Gözünü seveyim.
Yıllarca hep alt taba düştük Kerem.
Tamam abi. Kibar açtım bak bu sefer.
Abi son kasanı açacaksın şu an.
Ah.
Kerem'in bir hakkı daha var.
Bir şey çıkmayacak Kerem abi. Amına koyayım. Bu ne amına koyayım? Bu ne amına koyayım? Mor ordusu gelmiş. Üç tane daha mor var daha burada. Bu ne?
Son hakkın abi.
Cantu abi ya pembe ya kırmızı çıkardın abi, hayırlı olsun.
Ne hissediyorsun? Galiba.
Hayır o amına koyayım tarla gelmiş sana morlardan.
Abi çark sana girdi.
Abi şans.
Kanka!
Şanslı geldim.
Çark sana girdi galiba abi, yanlış anlamadım.
Bir şey söyleyeceğim.
Cantu abi pembe veya mor mu?
Çark girdi kardeşim ya herhalde.
Çark girdi abi. Yo öyle bakınca çıkmıyor.
Bir tane bundan mı çıkaracağım?
Ben deniyordum öyle şeyleri yıllar önce.
Bir tane bundan kurtarır abi seni.
Aa takas kontratı da yapabiliriz bugün. Bir bakalım.
Evet evet yapılabilir.
Modlardan biri baksın bendeki eşyalara. Eğer mesela Glock yerine burada atıyorum işte M dört A bir S Print Stream var. Onu da çıkartabiliriz.
<clears throat> Mavilerin hepsini takas kontratı yapabiliyorsun, ben sana onu söyleyeyim.
Pem, pem... Biliyorum bebeğim biliyorum. Fiyatları var ya ama elli liralık mavi de yapmayalım kontrat.
O yüzden yapabilirsin diyorum. Yok yok baktım ben hepsine.
<clears throat>
Aha zincir.
Keremcim açacağım mı yoksa
Yok abi abi.
Açayım ya. Bakalım şansıma ne çıkacak.
sizin çarkı ben çevireyim o zaman, ayıp olmasın.
Sonuncuyu. Bu da ilki. Açtım bak.
Sonuncuya ilki falan diyor.
Oğlum gene bir şey çıkarsa ama ben Kerem'in şeyine inanacağım yani, totemine.
Abi. Abi.
Yok.
Ne?
Onun
İyi tamam.
Ama iki mor, üç mavi.
totem yaptığı hiçbir anlamı yapamadı.
Oh bitti mi?
Bitti abi, bitti.
Bitti bitti kardeşim be.
Senin için bitmemiş gibi duruyor ama.
Abi Kerem'e ne hediye etmek
Evet.
Evet.
istiyorsun?
E, tamam onu da Kerem.
Abi artık şu PlayStation beş gelsin değil mi? İkinin yanındaki pastalara gidiyor.
Kerem'e ne hediye etmek istiyorsun? Özel bir isteğin var mı?
Bir şaheser ya.
Can abi kendi ellerine çevir benim için.
Sen çevir bu sefer de ya.
Ben mi çevireyim?
Çevir.
Çevir lan kendine.
Abi şu, şu ne Allah aşkına,
Çeviriyorum.
Ne ne?
şu ne ya?
Dur şu kamera
Şu, şu
E, e,
şurayı görsün.
ne abi ya?
Oraya bırakıyorum.
Kanka orada yapacak bir şey yok ya.
Çeviriyorum arkadaşlar.
Gönder.
O P S beş birine girecek gibi ama.
Ha?
Ne?
Ha?
Geldi.
Ha?
Ne?
Ha?
Ne? Siktir git lan be! Böyle çark mı olur amına koyayım ya? Böyle çark mı olur lan? Böyle çark mı olur amına koyayım?
Adam oradan PlayStation çekiyor amına koyayım.
Aldı, aldı, aldı.
Aldım odaya. Aldım odaya gidiyorum.
Kaç kaç Kerem git odana git. Odana git.
Lan böyle çark mı olur amına koyayım?
Odana git. Odana git. Al PlayStation'ı git. Abi geçmiş olsun.
Şunu da bir story çeker misiniz? Şöyle bir story alayım.
Amına koyayım ya.
Durdu mu en sonunda? Şöyle.
Kardeşim hemen poz ver.
Hemen poz. Cantu abiyle beraber alalım lütfen.
Döndü dolaştı durdu mu?
Cantu abi gel abi. Sen de bir ucundan tutar mısın?
Ben sana sıfırını vereceğim, o boyalı onu alamazsın.
Tamam olsun.
Geçmiş olsun abi.
Allah senin belanı vermesin.
Amına koyayım ya.
Of.
Ama ne dedim? O PlayStation beş birine girecek dedim. Ve girdi.
Abi.
Kanka başka bir şey mi yok bu çarkta? Niye PlayStation gelip duruyor?
Kanka ben de anlamıyorum amına koyayım. Ya buraya geliyor ya buraya geliyor.
Abi delireceğim şimdi ya.
Abi geçmiş olsun. Ne hissediyorsun peki? Yani ne paylaşmak istersin?
Geçmiş olsun.
Adam öksürüyor lan, krize girdi.
Abi. Abi evrenin o şeyin eldivenin acısını çıkarması lazımdı senden.
Nasıl girdi? Evet.
Aynen kanka o.
Onlar da böyle bir yol denedi.
Hala zararda değilim ki, yetmiş bin lira. <coughs> Hayırlı olsun abi, televizyon da var, istiyordun zaten.
Teşekkür ediyorum abi valla.
Bu kadar mı yani?
Ne diyeyim amına koyayım, sevineyim mi?
Ne diyeyim amına koyayım, sevindim bile. Adam haklı, çok haklı amına koyayım.
Tuzlu ayran iç yazanlar var. Üf, ya valla counter oynayalım, çok baydı ya.
Oğlum çok fena ya.
Abi bak ha eğleniyor.
Sinirlendi.
Amına koyayım.
Arkadaşlar bay... Evrim şu kamerayı Evrim.
Aşağı alacağız. Işığı ayarlıyorum.
Tamam ben hallediyorum.
Bak hem drop da girdi yani. Kötü şeylerin hepsi <coughs> üst üste geliyor.
Harbiden drop da girdi. Her şeyi üst üste getirdim lan. Lanet. Oğlum ben de nerede durdu amına koyayım, çocuğa çıktı.
Yayın da G G oluyordu. İyi, tebrikler Kerem. Süper. Hari, harika amına koyayım. Muazzam.